Merhaba, ben Gezibilen. Bugün sizlere dünyadaki en büyük ikinci mozaik müzesini anlatacağım. Zeugma Mozaik Müzesi, Çingene Kızı mozaiği ile sembolleşmiştir. Bu eser bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Zeugma Antik Kenti'nde bulunmuştur. Mozaiği konu alan kişinin cinsiyeti tartışma konusu olsa da gizemli bakışları ve örgüleriyle yer tanrısı Gaia olduğu düşünülmektedir. Kazı çalışmalarına ilk kez bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlanan Zeugma Antik Kenti'nde gün yüzüne çıkarılan pek çok eser bu müzede sergilenmektedir. Mesela bulla yani mühür baskıları Gaziantep'e dünya rekoru getirmiştir. Zira arkeoloji uzmanları hiçbir yerde yüz bin adetlik bulla koleksiyonu bulunmadığını belirtmektedir. Burası öylesine eşsiz eserlerle doludur ki Roma dönemine ait bronz Mars heykeli bile koleksiyonda yer alır. Müzede ayrıca üç bin metrekare mozaik, yüz kırk metrekare duvar resmi ve yirmi adet sütun gibi parçalar sergileniyor.